Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Hac suresinin altmış yedinci ayet-i kerimesindeyiz. Bu ayet-i kerimede Cenab-ı Allah şöyle buyurmakta. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Likulli ummetin cealna menseken hum nasikuhu fela yunazi'unneke fil amr ved'u ila rabbik inneke le'ala huden müstakim. Likulli ummetin cealna menseken. Biz her ümmet için bir dini emirler, kurallar zincirini verdik. Bir din verdik. Dini kuralları içeren kitap gönderdik. Onlara bu kitabı anlatacak peygamberler gönderdik. Her ümmet için gideceği yolu, uyacağı kuralları, yapacağı işleri, sakınması gereken münker olayları bildirdik. Yapmaları gerekenleri yapmalarını emrettik. Yapmamaları gerekenleri de yapmamaları hususunda yine nehide bulunduk ve her ümmete gideceği, gitmesi gereken yolu gösterdik. Hiçbir ümmet yolsuz, dinsiz, örneksiz, rehbersiz, uyarıcısız, müjdecisiz kalmadı. Hum nasikuhu, göstermiş olduğumuz yolda onlar yürüdüler veya yürümeli, yürümeleri talep edildi. فَلَا يُنَازِعُنَّكَ فِي الْأَمْرِ. Bizim bu emirlerimizde, kurallarımızda, nehilerimizde asla seninle tartışmaya girmesinler ey Resulüm.
Bu emirlerimizin doğruluğu hususunda bir kere tartışma yapmaya hakları yok. Seninle niza etme hakları yok. Bu böyle olmamalı. Böyle olması doğru değil. Bu şöyle olsa daha iyi olur. Bize göre şöyledir, bize göre böyledir şeklinde bir yaklaşım içerisinde olmaları onların hakları da değil, hadleri de değil. Görüyorsunuz insanlar Allah'ın dinini bırakarak kendileri kendilerine yeniden bir din oluşturuyorlar. Allah'ın emirlerini bırakarak kendilerine heva heveslerine uygun din edinip, kurallar edinip o şekilde yaşıyorlar. Haram olan faizin helal gibi görülmesi bunun bir görüntüsüdür. Zina haramdır, helal gibi algılamak ve helal gibi bu olayı e, ümmetin, insanların çoğunun böyle bir olay içerisinde olabilmeleri, harama helal gibi bakmaları, haramdan sakınmayıp sanki helalmiş gibi onu kendilerine mübah görmeleri, yeni bir din, yeni bir yol ihdasıdır, ortaya çıkartılmasıdır. Faiz haramdır ama faizin helal olması gerektiğini düşüner, düşünür birçok Müslüman. Yani niye haram olsun? İhtiyaç var kardeşim. Ev alacağız, araba alacağız. Para yok. E tabii ki kredi alacağız. Bundan doğal ne var? İhtiyacımız olduğu için bunu yapmamızda hiçbir beis yoktur şeklinde kendilerine fetva bulan bu insanlar Allah'ın dinini bırakarak kendilerine yeni bir din oluşturma gayreti içerisinde olduklarını bu tavırlarıyla gösteriyorlar. O kadar ileri gidiliyor ki bu hususta e, dini öğretmekle mükellef olan, Kur'an'ı anlatmakla, Kur'an'ı olduğu gibi anlatmakla mükellef olan insanlar, dini hususta örnek olduklarını e, söyleyen, dini anlatma hususunda yegane e, yetkili kişiler olduklarını ifade eden kişiler, Bunun içinde ve buna, bu hastalığa düşebiliyor, bu yanlışa düşebiliyor. Bunun yapılmasında bir sakınca yoktur, ihtiyaç varsa yoktur şeklinde bir e, anlayış ile bütün haramların içleri boşaltılıyor. Bu insanların yeniden kendilerine bir mensek, yani bir yol, yöntem, bir din ihdası gibidir. Halbuki فَلَا يُنَازِعُنَّكَ فِي الْأَمْرِ, vermiş olduğumuz emirler hususunda seninle niza etmesinler. Hakları yok, hadleri yok. İnsanların Allah'ın emirlerini tartışma hususunda yetkileri yok, hadleri yok. İnsanlar kim oluyor ki Allah'ın emirlerini tartışacaklar? Bu, bu emir iyi değil, doğru değil diye nasıl tartışabilir? Şeytan bir defa tartıştı. Bütün meleklere Adem'e secde etmeleri için emir verildiğinde İblis'e de bu emir verilmişti. Cinlerin atası olan İblis. İblis secde etmedi. Ey İblis, seni secde etmekten alıkoyan nedir? Deyince onu özlü bir çamurdan yarattın. Beni ateşten yarattın. Nasıl olur da ateşten yaratılan bir mahluk, çamurdan yaratılan bir mahluka secde eder? Bunu ben kabul edemiyorum dedi. Ne yaptı? Allah'ın emriyle emrine itirazda bulundu. Ne yaptı? Allah ile nizada bulundu. Ne yaptı? Allah'ın emrinin doğruluğu hususunu tartışmaya açtı. Bu olmaz dedi. Sen yanlış dedin. Uygun değil bu emir. Doğru değil. Adil değil. Bu emir adil değil. Bu emir mantıklı değil. Bu emir hakkaniyetli değil. Kabul etmiyorum. Yapmıyorum secde.
Dedi. O kadar. Ne yaptı? Kibir yaptı. Gurur yaptı. Ne yaptı? Allah'ın emrini tartıştı. Ne yaptı? Allah'ın emrinin burada yanlış bir emir olduğu düşüncesine daldı ve böyle bir eylemde bulundu. Şeytan bunu bir defa yaptı. Bir iş hususunda yaptı. Bir emir hususunda yaptı. Bugün ben Müslümanım dediği halde faiz helal gibi olmalıdır. Zinada bir sıkıntı yok. Helal gibi olmalıdır. Kumarda bir sıkıntı yok. Olmalıdır. İnsanlar oynuyor, eğlence yapıyorlar. İçkide bir sıkıntı yok. İnsanlar kafayı buluyor. İyi bir şey. Açıklık saçıklıkta bir sıkıntı yok. İnsanlar böyle daha güzel oluyor. Kafalarına göre giyiniyorlar. Hava sıcak. Terlemesinler. Havalansınlar. Allah'ın emrini, Allah'ın şeriatını tatbik edelim hayatımıza dediğimizde, bu zamanda Allah'ın emirlerini tatbik ettiğimizde bunalırız, sıkılırız. Olmaz olmaz istemiyoruz, şeriat merak istemiyoruz. Gelmesin. E Kur'an'ı ne yapacağız? Kur'an'ı okuruz mezarlıkta. Yeter. Ölüye okuruz, deriz ki ey ölü içme, zina etme, kumar oynama, malının zekatını ver, namazını kıl, yalan konuşma, dürüst ol. Ölüye söyleriz. Canlıya yok, canlıya söyleme gerek yok. Canlıya öyle şey denir mi? O kendi kafasına göre yaşasın veya bizim uydurduğumuz yeni dine göre yaşasın. Ama ölüye serbest. O zaman bu komik olmuyor mu? Ölünün kalkıp da Allah'ın emirlerini dünya hayatında tatbik etmesi mümkün mü? Ölmüş adam. Ama işte bize dayatılan, uydurulan yeni din bunu gerektiriyor. Kitabı, ölü kitabı yapacaksın. İnsanların hayatına hitap etmeyecek. Canlılara söylemeyeceksin, ölülere söyleyeceksin. Bu kitapla canlıları uyarmayacaksın, ölüleri uyaracaksın. Git ölüye zarar yok zaten kalkıp da. Ha, ölünün duyması mümkün olsa, kalkıp da bu amelleri, Kur'an'ın bu emirlerini yapacak olsa ölü, onu da yasaklarlar yani. Olmaz derler yani.
Ama ölünün kalkacağı, duyacağı yok. Hareket edeceği yok. Serbest oku. O yüzden daha çok biz Kur'an'ı mezarlıklarda okuyoruz. Daha çok öyle. E peki Ramazan'da okuyoruz ya, mukabele okuyoruz. E sadece okuyoruz. Sadece okuyoruz. Allah'ın emirlerini okumak ayrı bir şey. Bu emirlere uyun. Bu emirlere uymazsanız dininizden dönmüş olursunuz. Bu emirlere uymazsanız dünyanız da ahiretiniz de batar, tarumar olur. Ey insanlar, Allah'ın emirlerine uyun. Allah'ın şeriatına uyun. Allah'ın şeriatının dışına çıkmayın. Şöyle yaparsanız şöyle olur, böyle olur şeklinde bir uyarı pek hoş karşılanmaz değil mi? Yani bu terör olur herhalde insanların nezdinde, terör. Yani müsaade etmeyin faize, müsaade etmeyin içkiye, müsaade etmeyin kumara, müsaade etmeyin zinaya, müsaade etmeyin açıklığa, saçıklığa dendiğinde bu terör gibi algılanır. O zaman işler değişiyor. O zaman işler değişiyor. Şöyle düşünmemiz lazım. Kendi kendimizi aldatmamamız gerekiyor. Bunlar önemli mesele. فَلَا يُنَازِعُنَّكَ فِي الْأَمْرِ. Allah'ın emirleri hususunda seninle tartışmaya girmesinler bu emirlerin doğruluğu hususunda. Bu Allah'ın bir emri. Biz söyleyelim. Tercih Müslümanların, insanların. وَدْعُ اِلَى رَبِّكَ. Rabbine davet et. Sen, onlar tartışırlar seninle. Derler ki olmaz. Dediklerini biz yapamayız. Hayatımıza uymaz. yirmi birinci asır. Ne diyorsun sen? Onu sen git mezarlıkta ölülere söyle. Bize söyleme. Bunu derler ama sen onlara bakma. وَدْعُ اِلَى رَبِّكَ. Sen Rabbine insanları davet etmeye devam et.
İnneke la ala huden müstakim. Muhakkak ki sen dosdoğru hidayet yolu üzerindesin. Senin daveti şüphe duyma, sen davetinle ilgili şüphe duyma. Sen müstakim bir hidayet yolu olan İslam'ın üzerindesin. Allah'ın emrinin üzerindesin ey Resulüm. Allah'ın emirlerine davet ediyorsun. Sen kalabalıkların Allah'ın emrine hep birlikte muhalefet ettiklerine bakıp da acaba onlar mı doğru yapıyor ya demeyesin. Herkes batılda olabilir. Herkes, bir tane bile hak, hakkı söyleyen kalmayabilir. Ama bu durum seni aldatı, aldatmasın. Kıyametin kopuşunda e, büyük alametlerde özellikle, yani bir sabah mushaflara bakıldığında mushaflar silinmiş olur. Hiçbir şey yok. Mushaflarda ayetler yok. Bu mushaflar, ayetleri niye silinecek? Çünkü hayatımızdan sildiğimiz için Allah kitaptan silecek onu. Kitaptan silecek. Bir de hafızlar var. Binlerce hafız var. Bu binlerce hafızın zihninden de silinecek Kur'an. Niye? Sen hafızanda bu var ama yaşantında yok. Hafızanda var, yaşantında yok. Yapmıyorsun. Amel sahasına dökmüyorsun. Nice hafız, hafız var, beş vakit namazı kılmaz. Nice hafız var, içki içer ya, var mı? Nice hafız var, dinle alakası yok, hafız olmuş. Dolayısıyla Allah'ın emirleri unutulduğunda Allah da bu emirleri mushaftan silerek hep unutturacak. İnsanların, hafızların zihninden silerek hep unutturacak. Size bu hidayet rehberi olarak Kur'an'ı verdim, o kıymetini bilmediniz. Aha da alıyorum diyecek. Alacak. Sonra diyecekler ki e, Kur'an yok. Zihnimizde Kur'an da yok. Kur'anlar hep beyaz olmuş sayfalar. Bir şey yok. Ne yapacağız? Böyle diyecekler ki bizim atalarımızda bir kelime vardı, bir, bir şey söylüyorlardı ya, onu bari söyleyelim, başka bir şey bildiğimiz yok. Ne diyorlar? La ilahe illallah diyorlardı. Bunu hatırladım. La ilahe illallah. O zaman tamam. Diyecekler la ilahe illallah. La ilahe illallah. Niye? Azap yaklaştı şimdi. Kur'an'ı okumak, anlamak, yaşantıya sokmak istiyorlar.
La ilahe illallah. Bu, bunu araştırıyorlar, buluyorlar. La ilahe illallah. Atalarımız diyor diyorlar. La ilahe illallah. Bunu, bunu hatırladık diyorlar. Bunu söyleyelim. O zaman herkes la ilahe illallah diyor. Başka bir şey bildiği yok. Ama bu tabii ki bir kurtuluş yolu değil. Bu çok acı bir durum yani. Şimdi sokağa çıksanız kelime-i şehadet getir deseniz adam getiremiyor. Kelime-i tevhid getir, getiremiyor. Ya la ilahe illallah de. Manasını söyle. Yok. İslam'ın emirlerini bilen yok. Şartlarını söyle. İslam'ın şartı kaç diye soru yok. Bilmiyor. İman şartı bilmiyor. Bunlar öyle. Durum o vaziyette doğru gidiyor. Yani çok kötüye gidiyor. O şekilde çok tehlikeli bir gidiş. Bu e, burada bitirelim vakit daraldığı için. Böyle tabii devam ederse artık ne bu kıyametin kıyamete doğru gidiyoruz. Ve daha kötü durumlar, daha kötü günler gelecek. İnsanlar hevalarına, heveslerine, nefislerine, şeytanlara uymaya devam edecekler. Tabii bu bir kader değil. İnsanların tercihi. İnsanlar en büyük fitne olan dünya sevgisine kapıldılar mı? Evet. Daha çok kapılıyorlar mı? Evet. Ha. Akşam bir yere gittim, yol çok dar, araba geçmiyor, dikenler atlamış. Köylülere dedim ki, bu yol niye bu kadar dar? Araba geçmiyor, iki araba gelse mümkün geçmez. Zamanın birinde dedi bu muhtar burayı aldı, genişletti. Ama köylüler her dönemde kazıkları bir ileri bir ileri çakarak yolu iyice daralttılar. Yoldan çalma hususu. Ne kadar seviyoruz dünyayı. Yolu iyice daraltmışlar, dikenler atlamış, geçmenin imkanı yok. Ya bu yoldan sen geçeceksin. Senin tedavine gelen ambulans geçecek. Sen bu kadar dünyanın nesini çalmaya çalışıyorsun? Bu kadar sevgi, dünya sevgisi fazla değil mi? Daha da kötüsü olacak. Bugünler yine iyi. Allah cümlemize rahmet eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.